Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından hepinize sevgiler, saygılar. 7. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılı sınav soru ve cevap anahtarı ile birlikteyiz. İlk sorumuz bağlamdan hareketle bilmediği kelimelerin anlamlarını tahmin etme. Baykuşlar çok sessiz uçabilir. Bu sayede avlarını onlar tarafından fark edilmeden yakalayabilirler. Baykuşlar uçarken kanat çırptıkları sırada neredeyse hiç ses duyulmamasının nedeni kanatların ve kanatlardaki tüylerin şekli ve yapısıyla yakından ilişkili. Baykuşların kanatları büyük ve geniştir. Bu nedenle kanatlarına binen yük miktarı düşüktür. Düşük hızlarda daha az kanat çırparak uçmalarına imkan veren bu özellik baykuşların sessiz uçmasının nedenlerinden biridir. İlk cümlemize bakalım. İnsan ve hayvan derisi üzerinde bulunan ince, kısa, yumuşak ve sık uzantılar tüy. Bir şeyin benzerinden veya başka şeylerden ayrılmasını sağlayan nitelik, özellik. Kuşlar kanatlarını vurarak, kuşların kanatlarını vurarak uçması arkadaşlar, çırpmak. Karada, denizde, gölde veya akarsularda evcil olmayan hayvanları vurma veya yakalama işi, av. İkinci sorumuz deyim ve atasözleriyle ilgili. Zeynep'in ailesi geçimini yanı başlarında yer alan Tuz Gölü'nden sağlıyordu. Bu gölü çok seviyordu Zeynep. En sevdiği rengin beyaz olması da bunlardan da elbet. Gölün üzerinde yürüyüş yapmaya bayılırdı. Yine bir gün gölde yürürken yalnız olmadığını fark etti. Ardından gelen ayak seslerine kulak verdiğinde ürperdi önce. Dönüp bakmakla koşup uzaklaşmak arasında kalmıştı ki annesinin sıcacık sesini duydu. Bu metindeki deyim ve anlamına bakalım. Buradaki deyim arkadaşlar iyice anlamak amacıyla dinlemek, işitmeye çalışmak. Yani burada kulak vermeyi sormuş. Benim cümlemiz arkadaşlar kulak vermeyle ilgili, konuşmacıya saygıyla kulak vermeliyiz. Üçüncü sorumuz zarflarla ilgili. Zarflar fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan ve kendi türündeki zarflardan, kelimelerden önce gelerek onları durum, zaman, yön, miktar ve soru bakımından belirten kelimelerdir. Verilen bilgilere göre cümlelerdeki geçen zarfları altına çizelim. Bunları cümle içinde kullanalım. Zavallı kadın polislere adeta yalvararak bakıyordu. Evet, burada yalvarması durum. Dışarıda çok soğuk bir hava var. Buradaki kelimemiz arkadaşlar soğuk. Soğuk kelimesi Özür dilerim arkadaşlar. Çok kelimesi zarftır. Üçüncü kelimemize bakalım. Üçüncü kelimemiz sokaktan aşağı indim. Buradaki aşağı kelimesi yön anlamında bir zarftır. 3 yıl önce dünyanın tamamını etkileyen bir salgınla mücadele ettik. Zarf 3 yıl önce. Söylediklerimi neden dinlemiyorsun? Neden? Türleri ise arkadaşlar buradaki çok miktar, aşağı yön, 3 yıl önce zaman, neden ise soru zarfıdır. Dördüncü soru anlatım bozuklukları ilgili. Anlatım bozuklukları ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Proje ödevimi maalesef henüz daha bitiremedim cümlesindeki anlatım bozukluğu. Burada arkadaşlar hem maalesef hem henüz kelimeleri kullanmış, yani gereksiz sözcük kullanım var. B'de ise sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğunun olduğu yeni bir cümle yazalım. Vali 2 gün sonra yapımı tamamlanan okul binasını hizmete açacak. Vali yapımı tamamlanan okul binasını 2 gün sonra hizmete açacak. Beşinci soru, verilen metnin ana fikri sorulmuş. Renklerin anlamı hayatımızın her köşesine etki ediyor aslında. Araştırmalar renklerin insanların psikolojisini etkilediğini gösteriyor. Mesela sarı giydiğinizde karşınızdakine geçicilik hissi gönderiyorsunuz veya kahverengi bir ceketle iş görüşmesine giderseniz o da karşınızdakine güvensiz bir ifade yansıtmanıza neden oluyor. Kırmızı bilindiği gibi gençliği temsil ediyor. Gri renklerde resmiyeti çağrıştırıyor. Siz siz olun, önemli görüşmeler öncesinde veya kendi mekanlarınızı tasarlarken renklerin anlamlarına bakmayı unutmayın. Giydiğiniz yanlış bir renk karşınızdakine yanlış bir mesaj gönderebilir. Bu nedenler renklerin anlamları hakkında bilgi sahibi olmamız gerekir. Evet, buradaki metnimizin ana fikri arkadaşlar, renklerin psikolojimiz üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğu ve bu nedenle renklerin anlamlarını bilerek hayatımızı bilinçli bir şekilde kullanmamız gerektiği. Altıncı soru. Aşağıdaki boş bırakılan yerlere yay ayrıcı içindeki anlam verilen özelliklerle ilgili cümle yazalım. Burada neden sonuçla ilgili arkadaşlar, yağmur yağdığı için pikniği iptal etmek zorunda kaldık. Amaç sonuç, dünyayı gezmek için para biriktiriyorum. Koşul sonuç, trafik yoksa yarım saatte evdeyim. Yedinci soru ek fiille ilgili. Aşağıdaki isimleri istenilen ek fiil zamanlarına göre çekilmeyerek cümlede kullanalım. Sağlık Anneannem 90 yaşındayken bile hala sağlıklıydı. Ankara ek fiilin duyulan geçmiş zamanı. En sevdiği şehir Ankara'ymış. Soğuk ek fiilin şartı. Gideceğimiz yer soğuksa üzerine kalın bir şey alayım. Yasak ek fiilin geniş zamanı. Galoş giymeden içeride dolaşmak yasaktır. 8. soru yazım kurallarıyla ilgili bir soru. Bağlaç olan ki ve ki'ye örnek bir cümle yazalım. Noktalama işaretlerini doğru kullanalım. Cümlemiz buradan bakınca Eskişehir'in manzarası o kadar güzel görünüyor ki anlatamam. Soru eki olan mı mi'yi cümle içinde kullanalım. Kitabın o sayfasında yazanları yüksek sesle okur musun? Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.